Sizin hazırlanmalarınızı görüyoruz da e, sizi böyle parkurlarda, e, bu tür parkurlarda çalışmaları nasıl tavsiye nasıl edersiniz?
Teşekkür ediyorum.
Yani diğer sporculara. Yani intervaller olsun, e, dağ trail koşuları olsun.
Hı, tamam. Evet. Evet.
Bunlar için sporculara e, nasıl bir şey sağlarsınız? Mesela çalışma sistemi.
Tamam. Ha, onu mu direkt anlatayım?
Evet.
<laughs> Tamamdır.
Elinizde bu arada şey var.
Tamam. Dur şunu bırakayım kenara. <laughs> Merhabalar. İlk önce bir trail yarışına hazırlanırken tüm malzemelerinizi kullanmanızı tavsiye ederim. Ve en önemli ekipman bence koşu ayakkabısı. Yani yol koşu ayakkabısını değil, trail koşu ayakkabısını tercih etmeniz gerekiyor. Çünkü trail koşu ayakkabılarının tabanları daha desenli olduğu için çamuru daha iyi kavrayıp kaymamanızı engeller. O nedenle trail ayakkabısıyla koşmak daha önemlidir. Ee, onun dışında daha uzun bir mesafe koşacaksanız eğer ona göre yanınıza e, içecek, yani karbonhidratlı suyunuz, elektrolitiniz, sıvınızı almanız gerekli. Enerji jellerini o şekilde desteklemelisiniz ve yarıştan önce denemediğiniz şeyi muhakkak yani yarışta denemeyiniz aynen.
Denemiyoruz.
<laughs> Evet, kıyafet olsun, her şey, beslenme olsun.
Tişört olsun.
Yani jeli bile daha öncesinde antrenmanlarda denemediyseniz yarış içerisinde denemenizi tavsiye etmem. Çünkü midenize dokunabilir. Sonuçta bağırsak da bir eğitimdir, bir antrenman sürecidir. O şekilde hazırlık yaparak bir yarışa öyle girebilirsiniz. Daha iyi sonuçlar alacaksınızdır.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Takipçinizim ben de Tuğçe Hanım. Ee, size atarım bu şeyi YouTube'dan.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Olur mu? Ben teşekkür ederim.
<laughs>
Müthiş. Zaten bak gece bire kadar seni takip ettik. Yemin ederim bak.
Bire kadar mı?
O on iki miydi kaçtı? Bir sene on bir on muydu neydi en son?
On bir, on kırk birde. Aa, çok kalbimi kırdın şu anda.
Hayır hayır. <laughs> Haber aldığınızda Elena Toreli yüz yirmi K'nın Efes Ultra yüz yirmi K'nın e, birincisi var. Abla nasıl bir çalışma yaptın bunun için?
Çok çalıştık. Çalışmadan olmuyor zaten hiçbir şey bildiğiniz gibi.
Evet. Ben seni tanıyorum. Birkaç sefer ben de seninle zaten antrenmana geldim. Kısa yaptık ama yine de idolümüz oldu yani. Ben sana söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Ablamızdır kendisi.
İyi ki varsınız. Teşekkür ederim.
Duygu Hanım.
Evet, ben de e, dün çok uzun zaman sonra bir yarış koştum.
Evet.
yüz yirmi parkurunda geri döndüm. E, ben de yaş bir olarak bitirdim.
Yaş bir, müthiş.
Dönüş muhteşem
Aha, yaş,
Teşekkür ederim.
oldu.
evet. E, Elena'ya Elena'ya sonuna kadar katılıyorum.
Takipçiniz bu arada.
Antrenmansız çıkılabilecek bir yol değil. Yalnızca bacaklar, yalnızca bacak.
Zaten biz Elena abla aşağı Elena